Evet, Örümcek Adam bugün e, işlerimizi yapacağız, tamam mı? Hepiniz anladınız mı? Bugün gizli gizli e, Joker'i takip ediyoruz. Onun bütün foyasını ortaya çıkartacağız. Ama hepimiz şu anda tehlikedeyiz. Çok büyük tehdit etti bize. Evet, herkes kendisini korumaya alsın. Bakalım bu Joker nereye saklanmışsa bulacağız. Anlaştık mı? Ama örümcek bebek duymasın bunları. Biz şimdi gidelim. Bu örümcek...
Günaydın anne, günaydın. Kapıyı açın kapıyı.
Heh, geldi geldi geldi.
Niye kapalı ya?
Sessiz olun, ona söylemeyelim, ona söylemeyelim. Örümcek bebeğin haberi olmasın.
Hah, açıldı.
Evet Oluş, günaydın.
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 Anne bugün Luna Park'a gidiyoruz değil mi?
Ne? Luna Park'ta nereden çıkmış aşkım?
Söz vermiştin bana geçen hafta.
Hayır hayır, öyle bir söz vermedim. Bugün bizim babamla çok önemli işlerimiz var oğlum, şirket.
Diğer hafta mıydı acaba?
Heh, evet, diğer haftaydı. Bizim bugün şirkette çok önemli işlerimiz var. Biz onları halledip geleceğiz. Ama sen evden hiçbir yere ayrılma, anlaştık mı aşkım?
Tamam anne, tamam tamam, ben bekleyeyim sizi evde. Ha bu arada benim yeni PlayStation beşim gelecekti, onu bekleyeyim ben evde.
Heh, onu bekle oğlum. Aferin akıllı oğlum benim. He, şimdi atladınız mı? Tamam. Şimdi planı bir bir işliyoruz. Şimdi hepimiz dağılacağız. Ondan sonra şu Joker'i bulmamız lazım. Çünkü öyle bir tehdit etti ki beni. O dosyalara karşılık mutlaka bir kötülük yapacaktır. Ben onu kötü bir tehdit ettim. Bana silah çekti. Ama ben onun yanında kalmam. He, istediğim gibi işte. He, beni aramaya gidin bakalım. Aradığınız kişi şu anda evinizde. He, demek beni aramaya gidiyorsunuz ha? Arayın arayın. Biraz zor bulursunuz. Ben şimdi örümcek bebeği bulmam lazım. Hemencik örümcek bebeği bulup kaçırmam lazım. Onu kandırmam lazım. Onu bulmak zor olmayacak. Onu bıraktılar. İzledim izledim. Arabaya üçü bindi. Tamam bakalım. Neredeymiş şu? Eyvah. Nereye saklandın örümcek bebek? Örümcek bebek nerede acaba? Şuradan girelim arka kapıdan. Ona sürpriz yapayım. Onu, onu alayım ve benim kafesime götüreyim.
Aa Joker amca geldi. Joker amca, Joker amca. Hoş geldin Joker amca. Ha burada.
Bir yerden ses geliyor. Aa, minim, minim, sen mi geldin? Aa, ben de seni arıyordum.
Ee, hoş geldin. Benim de canım sıkılıyordu. PlayStation oynayalım mı?
Tamam oynayalım ama burada oynamayalım. Nereye gidelim biliyor musun? Benim mekanda daha güzel PlayStation'lar var ve yirmi tane var. Karşılıklı oynar mıyız?
Ee, ama annem dedi ki bugün evden çıkma. Senin play- yeni PlayStation'ın gelecek dedi bana.
Ya ben sana veririm. Boş versen tek başına ne yapacaksın? Çok tehlikeli tek başına kalman. Gel sen benimle, annen de gelir seni almaya. Tamam mı? Akşam yemeğini birlikte yeriz biz de.
Tamam o zaman. Sen yeni mekan mı yaptın kendine?
Oo, hem de ne mekan yaptım var ya, gördüğünü küçük dilini yutacaksın. Çok güzel, çok güzel. Gel gel, benimle gelsen. Gel, arabamı göstereyim mi sana? Çok güzel bir arabam da var benim.
Bakayım.
Bak, aynı ceketimin renginde aldım.
Oo.
Nasıl?
Vay vay vay. Vallahi kıyaksın Joker amca. B M W M sekiz.
Bak. Bak, sen hızlı çok seversin. Ben bununla şimdi bir hızlı gideceğim. Sen bile çok şaşıracaksın. Hızlanalım mı? Hızlı yapalım mı? Ne dersin?
Oluyor oluyor.
Atla o zaman.
Bakayım içi filan. Uf arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? İçi var ya o kadar güzel ki. Bu yan bu yan sıfır kokuyor.
Oh, kuş kafese düştü. Hadi bakalım örümcek adam, örümcek anne. Sizi şimdi ayağımı getireyim. Heh, tamam geldim. Şimdi bak, benim mekanda bir sürü PlayStation var. Sana iki tanesini hediye edeceğim. Seni ne kadar tehlikeli bir yerde bırakmışlar. Hiç evde tek başına bırakılır mı? Deprem oluyor. Ondan sonra yağmur bastırıyor. Sel bastırıyor. Virüs var. Evde tek başına kalınır mı hiç? Sen benimle gel. Maskeni kapat bakayım.
Kapattım kapattım.
Bak.
Oo, burası neresi?
Heh, bak o kayanın üstünden bir bak. Aşağısına kadar yüksek. Rakımını hesapla bakalım. Kaç rakım eder burası?
Vallahi çok yüksek ama manzarası da çok güzel. Sandalye getir de oturalım izleyelim azıcık.
Heh, dur senin resmini çekeyim mi?
At at Instagram'a at. Çok güzel çıkayım ben.
Heh, bana bak bakayım. Heh, çok güzel. Çok güzel gözüküyorsun örümcek bebek. Aferin sana. Heh, çok akıllısın sen. Seni çok seviyorum ben örümcek bebek. Şunu şöyle çekeyim de örümcek anneye atalım. Hmm, tamamdır. Çektim. Bir tane daha çektim bak. Bak görüyor musun? Ne kadar güzel çıktın.
Bakayım bir tane daha çek beni böyle he. Şehir de gözüksün arkadan. Her yer gözüksün.
Heh, Süpermen abi kanalına attım seni. Merak etme. Süpermen abinin Instagram adresinde de varsın. Oraya da attım. Seni çok beğeneceklermiş şimdi. Heh, hadi bakalım. Şimdi örümcek anneye bu resmi atalım bakalım. Hmm, tamamdır. Tamamdır bu kadar. Evet hadi bakalım. Çocuğunu uçurumda görünce ne yapacak bakalım, küçük dilini yutacak mı? Evet örümcek bebek. Şimdi bak içeri gireceğiz. İçerisi çok değişik. Ben böyle çelik kasalı bir ev yaptım ama hiç kimse giremiyor buraya. Ben sana demiştim senin evin tehlikeli. Burası çok güvenli. Şimdi seni içeriye bırakacağım. Sen içeride PlayStation oyna, tamam mı?
Tamam tamam ben PlayStation'la oynayayım.
Heh.
Zaten yorulmuştum. Şurada uyuyayım birazcık.
Aferin sana. Çok akıllısın sen. Sen burada uyu. Ben anneni babanı çağırayım. Haberi olsun, seni merak etmesinler, tamam mı?
Tamam. Burası. Ooo. Joker amca paralar ne?
Ya o paraları bir gün sünnet düğünün olduğunda
Söz.
Yok yok, senin değil canım, başkasının sünnet düğünü olduğunu harcarız, atarız havalara, olur mu?
Tamam.
Tamam sen oyna bakalım orada.
Hadi cips falan al bana, acıktım ben.
Tamam sen uslu uslu dur orada. Evet şimdi gideyim de şu örümcek bebeğe bakayım ne yapıyormuş. Hmm, acıkmıştır çocuğum benim. Ne yapıyor acaba? Hmm, acıktı ya. Ona da hiçbir şey belli etmemek için uğraştım ama. Aa, dur bakayım. Tek başına sıkılmıştır. Şimdi bana saldıracak. Anne nerede kaldın? Nerede kaldın? Nerede kaldın? Ben sıkıntıdan patladım diyecek. Örümcek bebek ben geldim. Oğluş ben geldim. Şöyle şuraya park edeyim. Hmm, tamam. Güzel. Koş koş koş. Koş. Çağır bakalım örümcek bebeği çağır. Neredeymiş? Hadi alayım da onu sizi yemeğe götüreceğim. Hadi ya çabuk olun ama. Hadi bekliyorum sizi. Neredesiniz? Örümcek bebek saklandı yine değil mi? Size oyun yapıyor. Hadi örümcek adam çağır şunu. Nasıl yok ya? Nasıl yok evde? Arkadaşına gitmez o. Hava serin bugün gitmez. Evdedir o, saklanmıştır. Alt eve saklanmıştır. Ne bu? Bu ne? Eyvah! Örümcek bebeği Joker kaçırmış. Benim bir önce gitmem lazım. Acilen gitmem lazım. Yapma Joker ya. Yapma be Joker'im ya. Yapma be. Bu bana yapılır mı ya? Ben sana çocuklar işin içine girmeyecek dememiş miydim ya? Ben senin çocuğunu ben de bilirdim almasını. Sen çocuktan ne istiyorsun? Hesabın varsa benim ne olacaktı? Benim ne olacaktı senin hesabın? Ya var ya Joker, bunu sana ödettireceğim. Bunu sana bir bir ödettireceğim. Ne demek dosyaları alıp da geleceksin? Ne demek dosyaları alıp da geleceksin? Yaktım seni Joker şimdi. Seni şimdi yaktım. Seni bitirmenin zamanı geldi. Seni yaşatmayacaktım. Seni orada öyle sağ, sağ bırakmayacaktım. En büyük hata bende. Ya örümcek bebeği uçuruma çıkarmış ya atarsa. Ya atarsa. Ben ne yapacağım? Eyvah. Ben ne yapacağım? Yapma, yapma Joker, sakın sakın, onun günahı yok. Onun hiçbir günahı yok. Onun hiçbir günahı yok. O, o suçsuz, lütfen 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 Joker, geliyorum. Heh, geldim bakalım. Neredesin bakalım şimdi? Örümcek adam çekil çekil çekil. Görünme görünme. Örümcek bebek elinde çok tehlikeli, uçurumun kenarına götürmüş çocuğumuzu. Lütfen Joker yapma bunu. Yapma bunu. Tamam, dosyaları aldım. Örümcek adam sen burada kal lütfen, sakın gelme. Joker bak getirdim dosyalarını. Çocuğu gönderiyorsun babasına. Tamam hesaplaşacağız. Beraber hesaplaşacağız. İlk önce çocuğu göndereceksin, sonra dosyanı vereceğim sana.
Anne nasılsın?
Aa oğlum sen Joker amcanın yanına mı geldin? Koş koş babanın yanına git. Bak baban seni bekliyor. Sana hamburger almış.
Ay baba ben doydum ama Joker amcam bana on beş tane hamburger yediydi.
Ben sana demedim mi Joker çocuklar işin içine girmeyecek diye? Ben sana demedim mi? Çocukları karıştırmayacaksın diye. Derdim benim neydi madem bu çocuğu buraya getirerek ne yaptığını sanıyorsun? Vereceğim dosyanı, merak etme, gel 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 sen bir gel. Gel şuraya, çocuk görmesin. Gel şuraya. Al dosyalarını, al al. Madem bu kadar değerliydi beni neden tehdit ettin ha? Şimdi beni burada, bana burada bir şey yaparsan ne olur? Bir düşün bakalım ne olur. O örümcek bebek seni nasıl düşünür? Hoş sen örümcek bebeği hiç düşünmezsin. Düşünsen zaten onu tehlikeye sokmazdın. Uçurumun kenarına çıkarmazdın değil mi Joker? Evet, orada dosyalarım var. Aç aç bak bakalım. Ne iş suçlar işlemişsin. Neler yapmışsın. He? İşte işte böyle. He. Baktın mı dosyalarına? He? Değilmiş değil mi? Yemezler yavrum, yemezler. Bir tek sen misin bana oyun oynayan? He? Bir tek sen misin bana oynayan? Al sana. Al sana. He. Sana yedireceğimi mi sanıyordun o dosyalara? İşte böyle uçurumdan aşağı atılır adam. Sen benim çocuğumu buraya kadar getirirsen o uçurumdan aşağıya kendin gidersin. Yani bir gün demiştim sana, çok geç kaldım demiştim. Seni öbür dünyaya göndermemekte hata etmiştim. Ama artık ee, sağ mı kalırsın, yaşar mısın, kemiklerim mi kırılır bilmem artık. He, gelin bakalım adamlarınız, gelin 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 gelin, bir bir gelin. He, Joker'in yalcıları sizi, sizi yalcılar sizi. He, sizi bitirmeyeceğimi sandınız. El kadar bebeği buraya kadar getirdiniz. Siz bile bu suçu işlediniz. Siz de Joker kadar suçlusunuz. Siz ondan ekmek yiyorsunuz sonuçta. Onun suçu aletisiniz. Kasaya bak. Vay, buraya saklamış bütün paraları. Ulan kirli paralar, hepinizi yakacağım. Sizden hayır mı gelir be? Hayır mı gelir sizden? Sizin hepinizi yakacağım. Hmm, demek ki gizli evi burasıymış. Ha, şimdi bu dosyaları götüreyim. Bir güzel polise vereyim. Artık Joker'in hikayesini bitirelim. He, hadi bakalım Joker, oradan sağ çık da göreyim seni. Hadi bakalım, kuşlar mı kurtarır seni, kurtlar mı kurtarır? Artık kimler kurtarır bilmiyorum. Heh, yaktım. Bütün paralarını da yaktım. Hadi bakalım sağ çık da gel, hesabı ödeyeyim ben sana. Hesabımı ödeyeceğim, merak etme. Oo, hayatımda hiç bu kadar güzel bir gün yaşamamıştım. Evet örümcek adam, şimdi bebeğimizi alıp yemeğimize gidebiliriz.